Evet sevgili dostlar, şu anda neredeyiz? Halkalı Atakent Mahallesi Bosphorus City'deyiz. Türkiye'nin ilk ödül almış iki sitesinden biri. Biri Bosphorus City, biri İstanbul Sarayları. Görmüş olduğunuz gölet sekiz yüz metre uzunluğunda, iki yüz kırk altı bin metrekare tabana sahip iki bin iki yüz yetmiş sekiz tane daire mevcuttur burada. Yalılarıyla, sosyal alanlarıyla, restoranlarıyla harika bir proje. Burada size iki oda bir salon, on dördüncü kat yüz üç metrekare bir daire için geldim. Bunları size göstereceğim. Ondan önce kısaca bir video ile şurayı size tanıtalım. Ondan sonra daireye geçelim. Şu anda binanın önüne geldik. İki oda, bir salon, yüz üç metrekare, on dördüncü kat. Dediğim üzere harika bir daire. İçinde daire sahibi oturuyor. Satış olduğu takdirde hemen teslim. Hadi şimdi gidelim daireye bakalım. Evet dostlar, şu an dairenin içerisindeyiz. Ben size hemen daireyi anlatacağım ve tanıtacağım. İlk önce manzarasına bir bakalım. Nasıl bir manzaraya sahip? Şöyle camı da açalım. Ferah ferah. Boydan cam gibidir. Neredeyse otuz santim bir boşluğu vardır aşağıda betonla. Ama gördüğünüz gibi harika bir daire. Boğaz köprüleri de vardır. Bosphorus City'yi bilen bilir. Restoranları, havuzları, yeşil alanları, her şeyle zengin bir sitedir. Oldukça geniştir. Canınızın sıkılacağı bir site değil. Hemen şuradan çıkıyoruz. Bu salonun hizasından sağ tarafımızda yatak odamız var. Benim sağımda, sizin solunuzda olabilir. Oldukça geniş bir yatak odası. Üçlü bir dolap burada var. Üçlü bir dolap burada var. yüz seksene iki büyük geniş bir karyola. Yaklaşık yirmi metrekare bir salon, şey, özür dilerim, yatak odamız var. Hemen çıkıyoruz yatak odasının yanından. Burada ortak banyo alanımız var. Bu dairelerde ebeveyn banyosu yoktur. Banyo V C bir aradadır. Hemen çıkıyoruz. Buradan bir genç odası. Artık çalışma odası mı istersiniz, genç odası mı istersiniz, bakıcı odası mı, o size bağlı. Bir de şurada boydan cam, önünde mutfağa uzanan bir mini balkon vardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunun arkası zaten göl manzaralı. Hemen buradan mutfağa doğru çıkıyoruz. Mutfağımızda buzdolabı, ankastresi, her şey mevcuttur. Bir de bir masa vardır dört kişilik. Bakın mutfakta da yine boy cam var. Yine orada mesela hani sigara evde içmiyorsanız orada sigara içebilirsiniz ki sigara zaten içmeyelim. Bakın görüyorsunuz çok büyük bir mutfak. Mutfaktan çıktığımızda İlk giriş olan ana kapısı burası. Buraya da dediğim gibi buradan girdiğinizde şu alana, şu isabetli olan alana portmanto gibi ya alçıpanla bölebiliyorsunuz. Ayrı bir oda gibi görünebiliyor. Salonun büyüklüğünü görüyorsunuz. Oldukça büyük ve ferahtır. Sevgili dostlar, bu daireyi almak istiyorsanız bu daire daire sahibinden satılıktır. İçinde kiracı yoktur. Kesinlikle hiçbir şekilde zorluk çekeceğiniz bir daire değil. Satıldığı zaman kanuni süresi kırk beş gündür. kırk beş gün içerisinde daire size teslimdir. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Yeni açtım biliyorsunuz. İnşallah size güzel videolarla geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.